Kısa bir aranın ardından yeniden karşınızdayız. Bu sefer psikolog var yanımızda. Barış Gürkaş'la birlikteyiz. Kış depresyonuna değineceğiz efendim. Evet, havalar malum. Geçen hafta kar vardı. Bu hafta gayet bahar havası eşliğinde geçiyor. Biz de doktorumuzla birlikte bunu değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Güzel bir havada yorduk sizi buraya.
Evet, benim için de iyi oldu.
<laughs> Evet, gayet güzel, güneşli bir hava.
Dışarısı çok güzel.
Evet, hava değişimleri sürüyor. Geçen hafta karla karışık bir havaydı. Şimdi güneşli. Bu da tabii insanın psikolojisini etkiliyor. Bazısını olumlu yönde etkilese de bazısı bundan olumsuz yönde etkilenebiliyor. Kış depresyonları olabiliyor. Hava değişimleri insanı nasıl etkiler? Bunu konuşalım ilk önce.
Şöyle, hava değişimleri insanı mevsim geçişleri şeklinde etkiler genelde. Yani güneşli havalardan daha kapalı, güneşi daha az gördüğümüz, daha fazla yağmurlu, daha fazla bulutlu havalar insanı olumsuz etkiler. Şöyle olumsuz etkiler, herkesin bildiği gibi açık havalarda herkes kendini çok iyi hisseder. Güneşli havalarda herkes kendini kapalı havalardan daha iyi hisseder.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da bu güneşli havaların bize iyi geldiğini herkes bilir ve kapalı havalara göre güneşli havalar iyi etkiler.
Hı hı.
Daha kapalı, bulutlu, yağmurlu havalar ruh sağlığımızı biraz daha olumsuz, dengesiz şekilde etkiler.
Hı hı. Hı hı. Peki mevsimsel depresyonlar daha çok kimlerde görülür? Yani bunun bir yaş sınırı var mı? Şu yaşta daha çok görülür, bu yaşta gözükmez. İşte şu hobiyle uğraşan da değil de bununla uğraşan ya da ev hanımlarında daha fazla görülür şeklinde bir tanım var mı?
Hı hı, hı. Şimdi şöyle bir şey, mevsimsel depresyondan kısaca bahsedeyim ne olduğundan, sonra ona geçeyim ki daha da aydınlanmış olsun insanlar.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Hı hı.
Mevsimsel depresyon halk arasında kış depresyonu, bahar depresyonu şeklinde de bilinir ve insanda isteksizlik, mutsuzluk, uykuda artış, motivasyonda düşüş, arkadaşlarıyla ilişkilerde sorunlar gibi karşımıza çıkar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun en az 2 yıl üst üste kış aylarında örneğin çıkıyor olması gerekir.
Hı hı.
Bahar aylarından itibaren başlayıp sonbahardan itibaren güneşin yavaş yavaş kaybolmasıyla başlayıp kış boyunca devam edip ilkbaharda tekrardan ortadan kalkmasıyla seyreder.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu da aynı şekilde 2 yıl üst üste gerçekleştiğinde biz buna genelde mevsimsel depresyon diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu daha çok kadınlarda görülüyor ama erkeklerde ve çocuklarda da artık çok fazla görülüyor tabii ki de depresyon. Depresyon normalde de kadınlar arasında daha fazla görüldüğü istatistiki verilerle kanıtlanmış.
Hı hı.
Ancak orada şöyle bir parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Erkekler de tabii ki de depresyona giriyorlar.
Hı hı.
Fakat erkeklerin bunu kabullenmemesi, tedavi arayışına girmemesi ya da bunu belli etmemeye çalışması, daha doğrusu erkek olmanın verdiği onlara bir duruş gerekliymiş gibi
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların daha az depresyona girdiğine dair istatistiki veriler vardır. Ancak onlar da tabii ki de depresyona girer ama çoğunlukla kadınlarda.
Çok fazla yansıtmıyorlar değil mi? Onlar kendilerini daha erkek ya güçlü.
Evet diyebiliriz. Güçlü olmalıyım.
Güçlü olmalıyım, işte bana bir şey olmaz, ne depresyona gireceğim ya, depresyon neymiş falan, böyle daha kendini baba gibi hissettiği için galiba daha güçlü hissediyor.
Evet. Evime bakmalıyım, çocuklarıma bakmalıyım, güçlü görünmeliyim. Evet.
Bir de insanın kendini tanıması çok önemli. Yani insanın böyle zamanlarda nasıl davranmayı bilmesi. Mesela insanın kendini kötü hissettiği zaman işte bir yürüyüşe çıkması gerekir. Ya da işte kendine bir hobi edinmesi gerekir bu ev hanımları için. Daha çok insanın kendini tanıması ve kendine neyin iyi geldiğini bilmesiyle alakalı bir süreç zannediyorum ama bazı insanlar tabii bunu yapabiliyor, bazıları yapamıyor. Buna yakalanmamak için insanların nasıl davranması gerekiyor?
Şimdi şöyle bir şey, normal depresyonla kış depresyonunu birbirinden ayırmak lazım. Çünkü normal depresyonda evet biz danışanlarımıza ofisimizde geldiklerinde depresyonla mücadele eden danışanlarımıza evet sporu öneriyoruz. Ama onun spor yapmaya zaten enerjisi yok.
Hı hı.
Evet yürüyüşü öneriyoruz ama onun yürüyüşe zaten enerjisi yok.
Hı hı.
Zaten onları yapabiliyor olsa bununla mücadele ediyor olmayacak.
Hı hı.
Kış depresyonunda bu biraz daha farklı. Farklı olduğunu görüyorum aslında çalışmalarda da.
Hı hı.
Örneğin kış depresyonunun çeşitli sebepleri var. Bunlardan en önemlisi bu güneş ışığının yeterince alınmamasından kaynaklanan bir sebep ve dolayısıyla da çeşitli terapi yöntemleri var.
Hı hı.
Güneş ışığına maruz bırakan, suni güneş ışığına maruz bırakan ama aynı zamanda da şöyle önerilerde bulunabiliyoruz. Gün batımında güneşe maruz kalmasını, hatta mümkünse güneşi izlemesini talep edebiliyoruz ki bu güneşi daha fazla alsın.
Hı hı.
Ya da egzersiz yapmasını talep edebiliyoruz ki bu egzersiz sayesinde işte serotonin gibi çeşitli hormonları salgılamayı devam ettirsin.
Hı hı.
Ve yürüyüşü önerebiliyoruz. Ve aynı zamanda da o dönemlerde, depresif dönemlerde daha çok karbonhidrat ve şeker tüketimi yoğun olduğu için beslenmesine daha dikkat etmesini isteyebiliyoruz.
Hı hı. Daha mutlu eden yiyecekler mi yemeli?
Evet.
Mesela çikolata mı?
Tam olarak onlardan uzak durmalı belki de.
<chuckles> Tatlı. <chuckles> Hı hı.
<laughs> Evet.
Onlardan mı uzak durmalı?
Evet.
Peki siz bu tarz vakalarla çok fazla karşılaşıyor musunuz? Yani mevsim kış geldiğinde hadi herkes depresyona girmiş, şöyle bir kuyruk oluşmuş koridorda falan böyle olaylar oluyor mu sizde de?
Şöyle, dünyada 350 milyon kişi depresyonda. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün bir rakamı bu.
Hı hı.
307 milyon insan olduğu düşünülürse 20 kişiden biri, 100 kişiden 5'i depresyonda. Yaz, kış demeden.
Hı hı. Yaz kış. Mevsimi yok bunun aslında baktığında.
Ortalama bir rakam. Evet. Evet. Bu binada 100 kişi varsa 5'inin depresyonda olma ihtimali çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da bu her geçen gün artan, farkındalıkla da artan talep, yalnızlıkla da artan depresyon belirtileri, çalışma standartlarıyla, çalışma şekilleriyle de artan depresyon oranları tabii ki de depresyon rakamlarının patlamasına, destek arayışlarının da artmasına sebep oluyor.
Hı hı. Peki bunun belli bir süresi var mı? İşte kış bitti, bahara girdik, tamam hop bitti kış depresyonu, şimdi bahar yorgunluğuna geçtik ki böyle bir dönem var mı?
Şöyle güzel güzel bir soru. Şimdi kış depresyonu tabii ki de yani mevsimsel depresyon dediğimiz depresyon tabii ki de yaza doğru bitmesi bekleniyor.
Hı hı.
Çünkü daha fazla güneş oranı, daha fazla güneş görmeye, daha fazla hareket etmeye başlıyor insanlar ve dolayısıyla da ruh halleri daha çabuk değişebiliyor. Ancak normal depresyonda bu tam olarak böyle yaz, kış şeklinde keskin çizgilerle ayrılmıyor birbirinden.
Hı hı. Hı hı.
Ama gözlemlediğimiz tabii ki de insanlar yazın kendini gerçekten çok daha iyi hissediyorlar.
Hı hı.
Güneş ışığını aldıklarında, daha fazla hareket ettiklerini.
Çünkü insan evde oturmak istemiyor yazın. Dışarı kendini çok fazla atıyor dediğiniz gibi. O zaman da zaten depresyona girecek zaman kalmıyor aslında.
Evet.
Denizdi, işte akşam yürüyüşleriydi falan derken.
Zaten depresyona baktığımızda daha çok işte hareket etmekte zorluk, motivasyonda düşüş, insan ilişkilerinde azalma gibi şeylerle karakterize olduğu için yaz aylarında buna daha fazla maruz kalmamız, evden daha fazla çıkmamız, insanlarla daha fazla temas halinde olmamız dolayısıyla bunun bazı semptomlarını ister istemez azaltıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama yapabilirsek.
Evet. Peki depresyonda ilaç kullanmaya nasıl bakıyorsunuz? Yoksa terapi mi uygulanmalı? İlaç kullanmak mı daha kalıcı bir yöntem olur?
Şimdi yapılan son araştırmalar terapinin, ilaçsız tedavinin yani psikoterapinin oldukça etkili olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Özellikle de bilişsel davranış terapi diye bir terapi ekolümüz var. Onu uyguluyoruz ve o ciddi anlamda depresyonda, kaygı bozukluğunda en az ilaç kadar etkili.
Hı hı.
Ancak bazı durumlarda muhakkak ilaca ihtiyaç olabiliyor. O noktada bile, o kadar fazla ilaca ihtiyaç duyduğumuzda bile terapi ve ilacı eş zamanlı götürmekte fayda var.
Hı hı.
Çünkü terapi artık depresyon tedavisinin olmazsa olmazı. İlaç olduğu takdirde bile birçok uzman terapi görmelisin şeklinde öneride bulunuyorlar.
Hı hı. Hı hı. Peki genetik faktörlerin etkisi var mı? Mesela çocuğun ya da bir gencin, bireyin ailesi çok depresif diyelim.
Hı hı.
Hepsinde var. Bu çocuğa da geçebiliyor mu? Genetik diyebilir miyiz aslında?
Kesinlikle genetik yönü çok fazla.
Hı hı.
Birçok ruhsal sorunun genetik faktörleri çok güçlü ve ailede varsa dolayısıyla olma ihtimali çok daha fazla artıyor. Yani genetik faktörlerin stres faktörleriyle tetiklenerek aktive olması ve depresyonun, kaygı bozukluğunun ortaya çıkması çok muhtemel olabiliyor.
Hı hı.
Ve aynı zamanda genetik faktörlerden kaynaklanmasa bile depresyona sürükleyecek, kişiyi depresyona sürükleyecek suçlayıcı davranışlara, hakarete, istismara sebep olan durumlarda da sosyal ilişkileri sebebiyle de tabii ki de depresyona girebiliyor.
Hı hı.
Yani o ailenin genetiğinin yanında oradaki davranışlar, yaklaşımlar da kişinin depresyona ya da kaygı bozukluğuna sürüklenmesine sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki depresyon ya da kış depresyonu ya da bahar yorgunluğu panik atağı tetikler mi? Böyle bir başka bir hastalığı daha ortaya çıkartabilir mi?
Şimdi bunlar birbirinden tabii ki de bir miktar farklı rahatsızlıklar. Yani çünkü depresyon başka bir rahatsızlık, panik atak başka bir rahatsızlık.
Hı hı.
Bazen bir arada görülebiliyor ve aynı zamanda ayrı ayrı görülmesiyle birlikte bir arada da görülebiliyor. Yani panik atak geçiren bir kişi, kaygı bozukluğu yaşayan bir kişi de aynı zamanda eş tanı olarak depresif durumda oluşabiliyor.
Hı hı.
Burada bence en önemli şeylerden biri depresyon, her mutsuzluk depresyon mudur?
Hı hı.
Bir ayırt etmek lazım. Yani kimi zaman hepimiz mutsuz dönemlerden geçiyoruz. Ve o mutsuz dönemlerde evden çıkmak istemeyebiliyoruz. Arkadaşlarımızla görüşmek istemeyebiliyoruz. Hatta bazen o yataktan bile çıkmak istemiyoruz. Yani yataktan bizi resmen kazıyacaklar şeklinde uyandığımız zamanlar olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Hepimizin olur. Ama bunun belli dönem olması onun depresyon olmadığını gösterir.
Hı hı.
Yani depresyon daha uzun süreli bir durum.
Hı hı.
Mutsuzluk dönemsel olabilir, haftalık olabilir.
Geçici bir şey aslında. Hı hı.
Yani depresyon için bazı semptomların en az 2 hafta görülmesi lazım hiç durmadan.
Hımm. Peki, bir de şöyle bir durum varmış, ileri yaş depresyonu. Bu yaşlılıkta mı olabiliyor daha çok? Yaşlanıyorum, eyvah, depresyona giriyorum modunda mı oluyor? Nasıl oluyor? Bu internette okudum.
Hı hı, hı hı.
Ne gibi durumlarda karşılaşılıyor?
Şöyle ileri yaştaki insanlarda tabii ki de depresyon oranları oldukça arttı ve son Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı istatistiği okudum ben de geçenlerde.
Hı hı.
Yaşlılarda intihar oranları da çok arttı.
Yalnızlıktan mı acaba?
Tabii bunun birçok faktörü var.
Hı hı.
Yani öncesinde gizli bir depresyon olabilir, yaşlılıkta bu açığa çıkmış olabilir daha da fazla ve süren bir depresyonun yaşlılıkta artık hayattan da izole olmayla birlikte daha da fazla mutsuzluk, daha da fazla izolasyon, daha da fazla depresif duygu duruma sokma ihtimali çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki de şöyle bir hata yapıyoruz. Biz özellikle de ülkemizde yıllarca 30 sene boyunca hiç durmadan çok yoğun bir tempoyla çalışıp sonrasında emekliliği dört gözle bekleyip 30 yılın sonunda her şeyi bırakıp sanki emeklilik dünyanın en harika şeyiymiş gibi yaşayacağımızı hayal ederek kendimizi bir anda boşlukta bulabiliyoruz.
Gibi. Emeklilik bence 40 yaşında olmalı. <chuckles> Farklı bir konuyu açtım ama çok ileri yaşta insan rahatlıyor. Tam yani zaten gençliğini insan çalışarak geçiriyor. Birazcık da genç olmak lazım sanki emekli olduğunda. İnsan yaşlanıyor, tam böyle elden ayaktan çekiliyor, hastalıklar ortaya çıkıyor, emekli oluyor.
Yani kimisi bunu yatakta geçirebiliyor, kimisi iyi geçiriyor, dinç oluyor ama her vücuda göre de değişebiliyor. Değil mi?
Yani o konuda şimdi emekliliği nasıl algıladığımızla da bu biraz önemli.
<chuckles> Evet.
Yani bizler emekliliği yatmak olarak algılıyoruz.
Hı hı. Evet, doğru. Hı hı.
Şimdi artık işe gitmeyeyim.
Hı hı.
Bakıyoruz onun dışında ne yapacaksın? Oturacağım evde şeklinde algılıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani bizim kesinlikle şimdi bizim kültürümüzde son dönemde özellikle böyle bir şey var.
Uğraş bulmuyorlar belki de, değil mi kendilerine?
Yani evde otururum. Özellikle de bu internetin hayatımıza girmesiyle artık emeklilerde de internetin başından kalkmamak gibi bir şey oluşmaya başladı.
Hı hı.
Neredeyse ergenlerdeki saat kullanımı kadar, internet saat kullanımı kadar neredeyse onlara yaklaşacaklar. Yani tabii ki de onun içine doğmayan bir neslin ilgisini çekiyor, anlayabiliyorum ama mutlu eden bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Bu tabii sadece küçük bir noktası ama emeklilerin yapması gereken en önemli şey, eğer 40 yaşında emekli olmak istiyorsanız öyle diyeyim, kendinize muhakkak bir uğraş bulmanız lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani uğraş bulmadığınız takdirde kendinizi değersiz, geleceği karanlık ve etrafı artık daha izole bir şekilde algılamaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir hayatta insan sosyal bir varlık.
Kesinlikle.
Sosyalleşemediğiniz bir hayatta nasıl mutlu olmanız beklenebilir? Dolayısıyla da depresif ruh haline girmek çok daha kolaylaşıyor.
Hı hı. Ya ben mesela kendimden biliyorum. Emekli olsam nasıl olurum bilmiyorum ama çekilir miyim, çekilmez miyim? Ama şu anda bile mesela işte çalışıyorsun. Eve gidiyorum, dinlen değil mi? Yok. İlla bir uğraşım olacak. Sanki boşa geçen hani böyle sadece hiçbir şey yapmadan oturup televizyon izlemek bana çok boş geliyor. O anda bile bir şey yapıyorum yani.
Hı hı, hı hı.
Televizyon izlerken bile her zamanımın kıymetli olduğunu düşünüyorum ve sıkılıyorum zaten boş oturmaktan. Hep bir uğraş buluyorum kendime.
Güzel.
İnsanların da bu şekilde olup kendini hem yenilemesi açısından hem de sıkıntıları, stresleri çok düşünmeye vakit ayırmamak gerek diye düşünüyorum. Peki depresyonu kendi kendimize yenebilir miyiz? Yani insan doktora gitmedi ama depresyona girdi.
Hı hı.
Kendisini çok kötü hissediyor. Yenebilir mi kişi kendi kendine, ben bunu yeneceğim, ben bundan çıkacağım, bir şekilde kendimi tedavi edeceğim diyebilir mi?
Yenilebilir bir şey gibi duruyor mu?
Yani durmuyor ama soruyorum işte, oluyor mu? <chuckles>
Nasıl görünüyor dışarıdan? Ben size onu sorayım.
Yani tabii kişinin kendini her şeye kapatması, soyutlaması, sosyalleşmemesi, yani ama ne bileyim belki birazcık aman depresyona girme modundayım, aman bu moddan çıkayım diyemez mi yani en azından?
İçinden çıkamamaya başlaması. İşte bu bir tam olarak mod değil. Yani şimdi üzgünüm.
Hı hı.
Ben bundan istersen çıkabilirim. Yani şu yüzden sordum onu. Depresyondaki insanların duymaktan en çok nefret ettiği şeyler şunlar. Boş ver, bunu kendi kendine halledersin. Bu senin kafanda olan bir şey.
Hı hı.
Bu kendine bunu dert etme. İnsanların ne dertleri var? Bu da dert mi? Ya da ne bileyim böyle ilginç rahatsız oldukları şeylerden
Hı hı.
Sen güçlü bir adamsın. Bunu yenersin. Yani bu böyle bir şey değil. Zaten güçle alakalı bir durum değil bu. Yani evet doğru. O zihin onu kendi üretiyor. Fakat zihin kendi kendine ürettiği sorunu kendi kendine çözmekte çok zorlanıyor ve neredeyse imkansıza yakın. Fakat kendi kendine şöyle yenebilir. Bununla ilgili çeşitli artık kendine yardım kitapları var. Yani bu çarpıtılmış düşünceyi, bu otomatik düşünceleri değiştirebilecek, kendi kendine yapabileceği uygulamaları mevcut. Yani bizim terapide yaptığımız bazı metotları kişinin kendisine sistematik olarak düzenli bir şekilde bıkmadan yapıyor olması lazım. Ve sonrasında bundan bir miktarda kurtulabilsin.
Hı hı.
Bu kitaplar yardımıyla evet bunun üstesinden gelebilir. Ama özellikle de hafif düzey depresyonlarda bunun üstesinden sistemi biliyorsa, metodunu biliyorsa, o kitaplar sayesinde öğrenirse bunu bir miktar üstesinden gelip hayata biraz daha tutunabilir.
Hı hı.
Ama belli bir seviyeden sonra, orta seviyeden sonra, orta seviye depresyondan sonraki düzeyde terapi neredeyse kaçınılmaz. Hatta bununla birlikte ilaç desteği de neredeyse kaçınılmaz oluyor.
Hı hı. Ben şunu merak ediyorum. Hep bir atasözü var ya işte, kendi söküğünü dikemezmiş doktor. Şimdi eminim psikologlar da bir insan sonuçta, o kadar hasta geliyor, o kadar olaylarla karşılaşıyorsunuz. Yani sizin de sağlıklı olabilmeniz zor. Kendinizi hani psikolojik olarak sağlıklı tutabilmeniz. Bir doktor, bir psikolog depresyona girerse ne yapar? Yani o kendini tedavi edebilir mi hocam? Hani yöntemini biliyor sonuçta.
Hı hı, hı hı. Güzel bir soru. Aynı zamanda zor bir soru.
Hı hı.
Evet, psikologlar da, psikiyatristler de depresyona girebilir.
Hı hı.
Bu çok normal. Yani aynı beyin, aynı beden bizde de mümkün.
Hı hı.
Ama o çarpıtılmış düşüncelere karşı tabii ki de bir miktar daha donanımlıyız. Doğru.
Hı hı.
Tabii ki de psikologlar da destek alır. Tabii ki de psikologlar da bir psikoloğa gidebilir. Gidiyor da zaten.
Hı hı.
Hani bu bazen süpervizyon için, yani bilgisini daha da daha iyiye getirebilmek için de olabilir. Bazen de depresyona da girebilir bir psikolog.
Hı hı.
Bu bazen travmatik bir yaşantıdan sonra da olabilir. Bu bazen içinden çıkamadığı bir ilişki sonrasında da olabilir.
Hı hı.
Bu bazen genetik faktörlerden dolayı da olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla evet biz de giriyoruz, biz de girebiliriz, biz de insanız.
Ah, şu ilaç iyi geliyordu, şunu alayım mı diyorsunuz? Bu depresyon ilacıydı falan. O modda mı oluyor?
Şöyle, orada da tabii ki de o bahsettiğim kendine yardım kitaplarıyla ya da
Nasıl oluyor?
Önümüze bir tabloyu yaparak işte yani bu sebepten olabilir, şu da şundan olabilir, bu bundansa bunu ben bu şekilde düşünürsem, bu şekilde düşünmeyi de alışkanlık haline getirirsem böylece ruh halimi de ve davranışlarımı da dolayısıyla değiştirebilirim şeklinde tabii ki de çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şehirde yaşamak gerçekten çok zor bu arada. Yani evet, yani bu uzman olmaktan daha başka bir şey.
Evet, İstanbul'da. Kesinlikle.
Koşturmaca, yoğunluk.
İstanbul zaten insana çok şey öğretiyor, eğitiyor. Yani küçük bir şehirde yaşamakla arasında çok fark var. Ayrıca İstanbul'da yaşayan ve diğer başka şehirlerde yaşayan insanlar arasında da çok fazla fark var. Daha çok hem yorgun oluyorsunuz ama aynı zamanda daha bir böyle cadı oluyorsunuz. <laughs> O kalabalık metrobüs, metro zaten insanı çileden çıkartıyor. Yani hayata bakışınız da daha farklı oluyor. Daha pratik de oluyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Bizi şekillendiriyor bir şekilde, doğru mu?
Farklı. Hı hı. Evet, kesinlikle şekillendiriyor.
Hı hı.
Peki size gelen hastalarda siz daha çok ne tür vakalarla karşılaşıyorsunuz? Ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Bize gelen danışanlarımız tahmin edersiniz ki ağırlıklı olarak depresyon ve kaygı bozukluğuyla
Hı hı.
daha çok savaşıyorlar ve onun üstesinden gelmeye çalışıyorlar. Ve bu da hani aslında istatistiklerle orantılı bir sonuç. Yani depresyon ile sıkıntı yaşayan, depresyon ile mücadele eden insanların daha fazla geliyor olması beklenen bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da hani depresyon bizim en çok uğraştığımız rahatsızlık ve konu diyebiliriz.
Konu. Hı hı. Daha öncesinde birinci bölümde hamilelik öncesi, hamilelik sonrası estetiği konuşmuştuk aslında. Bu depresyon hamile bayanlarda da görülebiliyor. Çocuğu olduğu için, işte vücudu deformasyona uğradığı için kendini kötü hissedebiliyor. Hiç bu tarz vakalar geldi mi size hamilelik depresyonu ile ilgili?
Şöyle, hamilelik depresyonu ile ilgili tabii ki de vakalar geliyor ve çalışmalarımız oluyor.
Hı hı.
Ancak orada şöyle bir fark var. Hamilelik depresyonu öncesinde bir yatkınlığı olan, yani hamile kalmadan önce bu depresyona karşı bir yatkınlığı olan ya da depresyon geçmişi olan ya da genetik faktörleri olan girmesi daha kolay oluyor.
Hı hı. Kişi zaten direkt giriyor herhalde, değil mi? Öyle bir moddaysa daha kolay oluyor.
Kendini hamilelikten sonra değersiz hissetmesi daha da kolaylaşıyor tabii ki de. Yani bu dolayısıyla göz ardı edilmemesi gereken bir durum ve yıpratıcı bir durum hamilelikte.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada daha çok görev aslında her ne kadar hamile kişiye bir görev düşüyorsa da çevresindekilere de aslında bunun göz ardı edilmemesi gereken bir durum olduğu ve destek alınması gereken bir durum olduğu yönünde hamile kişiyi uyarması, yönlendirmesi çok önemli bir süreç. Malum etrafında o anda birçok insan da olabiliyor hamile kişinin.
Evet. Peki siz nasıl bir yöntem kullanılması gerektiğini önerirsiniz? Yani ilaç kullanması sıkıntı hamile bir bayanın.
Hı hı.
Nasıl tedavi edilmeli böyle bir süreçte?
Şimdi hamilelik öncesi, hamilelik sonrası, yani doğum yapıldıktan sonra hamilelik süresince olan duygu durumlar birbirinden farklı durumlar. Şimdi hamilelik sürecinde tabii ki de risk faktörleri var bununla ilgili. Ancak artık günümüzde bazı ilaçlar var ki hamilelikte de bir miktar kullanılabiliyor.
Hı hı.
Yani bunu uzmanlar birçok alanda zaten yönlendiriyorlar. Ama tabii ki de genelde ilaca yönlendirmeme eğiliminde oluyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla da terapi, yani ilaçsız tedavi çok daha etkili bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Burada da daha önce söylediğim bilişsel davranışçı metot, ilaçsız tedavi ile çok daha etkili bir yol olarak karşımıza çıkıyor.
Süremizin sonuna gelmişiz. Çok keyifliydi sohbet sizinle gerçekten. Çok faydalı bilgiler verdiğimizi düşünüyorum ekran başındaki izleyicilerimize.
Teşekkür ederim.
Evet, değerli izleyenler, süremizin sonuna gelmişiz. Barış Gürkaş psikolog bizlerle birlikteydi. Kış depresyonunu konuştuk. Mevsimsel depresyonları, bahar yorgunluklarına değindik ve en sonda hamilelikte yaşanan depresyonlara değindik. İnşallah size verimli bir bilgi olmuştur diye düşünüyorum. Verimli bilgi verebilmişizdir. Süremizin sonuna geldik. Bir sonraki programda farklı konuklarımızla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.